Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçe görüşmeleri devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında söz alan Düzce AK Parti Milletvekili Ercan Öztürk, yıllardır yılan hikayesine dönen Yığılca Karayolu ile Akçakoca Melenağzı Köyü projesinin son durumunu hakkında Düzce AK Parti Milletvekili Ercan Öztürk'ün sorusuna Bakan Uraloğlu şöyle yanıt verdi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ben de sözlerime dün akşam şehit düşen aslanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar dileyerek başlamak istiyorum. Terörü, teröre destek olanları, teröre destek olanlarla işbirliği yapanları lanetliyorum. Sayın Bakanım, Düzce Yığılca ve Akçakoca Melenağzı yolu kısmındaki çalışmalarla alakalı bir gelişme var mıdır? Sorum sizedir. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Düzce Yığılca yolunda çalışmalara mevsim itibariyle tekrar başlayacağız. Melenağzı yolumuzun projesini bitirdik. Yatırım programını aldık. Bütçe imkanlarına göre değerlendireceğiz.